Ben yeni bir YouTube kanalı açtım. Bir tane YouTube kanalım vardı ama o hesabım gittiği için o hesapta 200 aboneydim. Hedefimiz 1000 abone. Yani hedefimiz şu anda 1000 abone, tabii yükselecek, böyle 1 milyon hedefimiz olacak, 100 bin hedefimiz olacak. Hedeflerimiz çok olacak. Şimdi ise şu andaki hedefimiz 1000 abone. O yüzden beni 1000 abone yapın. Bu kanalın adı Futbol Okulu. Yani sizlere futbol oynamayı öğreteceğim. Basketbol, voleybol, tenis gibi şeyler. Şu an tabi böyle challenge'lar yapacağız. Mesela 20 bu videomuzda 20 kere tenis topu zıplayacağız. Yani çok da kolay olmadığı için 20'den başlayacağız. Böyle 100'lere kadar gideceğiz. Ben de bu tenis var yani. Tabii ben tenisi çok sevmedim. Sadece sektirmeyi seviyorum. O yüzden sadece yeni tenis topları ve top alabiliriz yani bunları alacağız. Şu an yani almak istemiyorum. Yani boş bir ve tenis oynamayı, voleybol, yakar top, yani yakar top kolaydı. Böyle challenge'lar FC Mobile'de mesela şu kadar uzaktan şut çek, yani böyle FC Mobile'de yapmamı istediğiniz şeyleri de yapacağım. Kaleci 99'luk yap falan diye. Böyle şeyler illaki vardı FC Mobile'de, ben biliyorum. Yani neyse öyle şeyler, challenge'lar yaptırabilirsiniz bana. Böyle şeyler yapacağız. Şimdiki videomuz 20 kere sektirmeye çalışacağız. Önce 5 kere sektirme, 10 kere sektirme, 15 kere, 20 kere sektireceğiz. Neden ben size futbolun AFA'ya gidiyorum zaten ben de. Yani futbol oynamayı biliyorum ama <clears throat> AFA'ya gidiyorum yani. Yani voleybol oynamayı falan biliyorum ama voley, basketbol topu var da voleybol topu yok, o yüzden futbol topuyla size göstereceğim. Şu anda başladım. Ama bekleyin. Bekleyin, şu an üstüme gidiyorum. AFA'ya gideceğim. Çünkü saat 2.30'da AFA başlıyor. Yani şu anda istiyorum. Tamam, tabii saat 1.30'da. 2.30'da benim maçım yani. Bilmiyorum bugün maç mı yapacağız da. AFA'ya gidenler bu videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Abimizi bitirelim. Şimdi hedefimiz 1000 abone. Şu an hedefimiz 100 abone arkadaşlar. Beni 100 abone yaparsanız size her şeyi öğretirim ben. Spor oyunları. Yani gerçek hayatta da böyle arkadaşlarımla futbol oynayacağım. Anneme veririm. Beni çekemez. Tabii şimdi Kaan diye bir arkadaşım var. Şimdi videoyu bozabilir. Neyse videomuza geçelim. Kaan diye arkadaşım var. O yüzden anneme çekmesini söyledim benim bir teyzemle uğraşmayacak diye. Anneme çeksin diye.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldin diye video çekeceğim arkadaşlar. Yani böyle gerçekten futbol oynayacağız. Mesela kan arkadaşım, ben kuzenim mesela haftaya gidiyor. Benden daha iyi tabii de. Yani 5 yaşından beri gidiyorum. Ben daha 11 yaşındayım. Yani 11 yaşında futbolu sevmiyorum. Bu kanalda 300 abonenin intikamı almak için o kanal gitti çünkü. Şimdi ise videomuza geçelim. Önce 5 kere sektireceğim. Durun şöyle hatta yapalım. Görüyor musunuz beni? Ben sizi göstereyim. Görüyorsunuz mu beni? Görüyorsunuz mu? Bakın buradan görmeniz lazım. Görüyor musunuz? Bakın burada şimdi 5 kere sektireceğiz. 1, 2, 3, 4. Bu arada tenis de böyle sektiriyor. Yani böyle sektirenler varsa yanlış bu çünkü önce hızlı sektirmek için yavaştan başlayacaksınız. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye ben gidiyorum. 1, 2, 3, 4, dur. 5 kere sektirmeye çalışacağız o yüzden. 1, 2, 3. Ben zaten bir kere 25 kere sektirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tabi bu kadar da yapabiliyorum çünkü ben alıştım. 1, o 5 olmuşlar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Şimdi ise 10 kez sektireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son anda 10 yaptım arkadaşlar. O yüzden aşağıdan abone olmayı, pardon ben like atmayı unutmayın. Eğer 20 yaparsam da abone olmayı unutmayın. <laughs> Siz dışına tıklayın çünkü yeni videolar gelebilir. Mesela bir sabah bir akşam video atacağım. Şimdi video attım. Bir daha akşam 8'de video gelir. <laughs> 8'de video gelir arkadaşlar. Tabii böyle penaltı çekme falan, rövaşata atma, sektirme gibi elle ayakla, yani 5 yaşında çocuklar için, yani 7 yaşında yani sevmeyenler için futbol sektirmeyi yani öğreteceğiz, sevdireceğiz. Rövaşata, şut çekme, yukarı dikme, dizle sektirme ve öğretme sektirme ve maçlar olacak. Basketbol maçı, voleybol gibi film zamanı oldu. Benim burada halı saha var burada. Ben haftada oynamam çünkü bir de ekstra para veremeyiz. O yüzden halı sahada çekemem yani. Çektirmez bazen anneler olduğu için. Bir de bilmez. Projesi.
Arkadaşlar ben sektörün içinde başlayalım. 1, 2, yani kanalımızda böyle şeyler var. 1, 2, 3. Gözü kapalı da challenge'lar yapacağım. Bana challenge'lar yollayın topla alakalı, tenisle alakalı, mesela rövaşata çekme gibi. Yani bana zorlu hareketler mesela. Ben zorlu şeyleri severim. Bana istediğiniz yorumlara yazın challenge. Mesela bu hareketi yap, böyle top at, şut çek diye evin içinde mecburen çekeceğim. <laughs> Evet, şimdi videomuza geçelim. Şimdi 15 kere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7 de gitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 de kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. Tabii 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hızlı oluyor çünkü hızlı sektirdiğim için 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar 1 <coughs> 20 sektirdim de onu görmediniz maalesef. Görmüş olabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bekleyin ben şimdi bunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 15'te geçtim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Bu arada video çekerken ben donumu giy. Üstümü giyiniyorum yani donum değil de. Şimdi ben üstümü giyeceğim, sonra size AFK evimi göstereceğim. AFA'ya bence gidin tabii. Cihangir'de oturuyorsanız benim evim söyleyeyim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yani 22 kere sektirdim. Direkt yani <laughs> 15'i de geçtik. 22 kere sektirdim yani. O yüzden videoyu beğenin ve kanala abone olun. 20 kere sektirdim. Yani hızlı sektirdiğim için sayamıyorum da. Yani muhtemelen olmuştur yani. Hızlı sektiriyorum yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. 8 dakika ne var oğlum? Ben yine 5 12.